Nihavent bir bestem. Güfte Hüseyin Erdoğan, bestesi bana ait, bendeniz Suat Yıldırım. Beste tarihi otuz Ekim iki bin yirmi iki, beste saati on elli üç. İlk dizesi Bitmiyor Geceler Geçmiyor Zaman veya sembolik ismiyle Bitmiyor Geceler. Usulümüz diyek udumla çalıp seslendiriyorum efendim. Bitmiyor geceler, geçmiyor zaman. Sen gelirsin diye beklerim her an. Gözlerim kalmasın ıssız yollarda. Çıkıp gel bir sabah güneş doğmadan. Düşlerimde bile bırakma beni, beni. Okşa yanağımı meltem misali. İstiyorum seni bir nefes gibi. Özledim, sevdim, özledim seni. Düşlerimde bile bırakma beni, beni.